Evet arkadaşlar, öncelikle şuradan seçelim. Aşağıdaki ikili dizelerin hangisinde D, V bağlacının yerine kullanılmıştır? Yani V yerine, D yerine biz V'ye getirebileceğiz. Bakalım. Bir yanı lale, D, bir yanı sümbül. Bir yanı lale ve bir yanı sümbül oldu. İşte cevabımız direkt çıktı arkadaşlar. Ama emin olmak için diğerlerine de bakalım. Birazcık ye, birazcık ve sakla. Bakın olmadı. Düşmanı yar edip yanına aldın. Benim ve başımı sevdaya daldın. Olmadı arkadaşlar. Sonunda bir kılıç gibi sallanan tek kolu ve anlattığı yiğitliğini olmadı. Yavruma kurdum bir salıncak, Eyüp'ten ve aldım bir oyuncak olmadı. Hangisinde oldu? Bir yanı lale ve bir yanı sümbül. Gönül mürüvvetsiz gerinde kaldı. Yani cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki ikili dizelerin hangisinde edata yer verilmemiştir? Altını çiziyorum olumsuzluğunu arkadaşlar. Bakalım. Ancak sen tazelikte gül yaraşır pencereme. Şimdi burada ancak yerine sadece getirebiliyorsak arkadaşlar bu edattır. Sadece sen tazelikte gül yaraşır pencereme. İşte oldu. O zaman bu nedir arkadaşlar? Edat. Şuraya bakalım. Yalnız geçen ömür bir uykusuzluk gecesi. Yalnız yerine sadece getirebiliyorsam yine edat. Sadece geçen ömrün bir uykusuzluk gecesi olmadı. Nasıl geçen? Yalnız geçen. Bakın bu zarftır arkadaşlar. Yani yalnız sözcüğü edat değil. Başka var mı bakıyorum. Çekmişken aynalar beni müthiş sorguya. Başka göremedim. Devam edelim. Emin olurum. Diğerlerinde bulurum. Birdenbire kalbi titreten bir bülbül sesi, dağ ardında doğan mehtap gibi. Gibi arkadaşlar bakın her zaman edattı. Hatırlayın. Dostlar ne kadar işte size kadar yine edattı arkadaşlar. Hatta burada bir de için edatımız var. Girdi yollar gibi yine karşımıza gibi sözcüğü çıktı. O halde cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa'da edatımız yok. Yukarıdaki dizilerde numaralı sözcüklerden hangisi edattır? Bakalım. Renksiz bir perde. Nasıl perde? Renksiz. Sıfat. Edat değil. Bir parça. Hangi parça? Bir parça. Belgisiz sıfat arkadaşlar. Bu da edat değil. Bir ruh. Hangi ruh? Bir ruh. Yine belgisiz sıfat. Yine edat değil. Ama gibi bakın burada ben edatım diye adeta bağırıyor arkadaşlar. Çünkü gibi gördük mü edat diyoruz. Nerede de soru zamiri. Normalde nerede yazılması lazım ama şiirde ölçüyü tutturması için arkadaşlar ünlü düşmesini burada gerçekleşmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu dizelerde geçen varsın sözcüğünün anlamının yerini tutabilir? Okuyalım şiirimizi. Gözlerimde parıltısı bir bakır tasın, kulaklarım komşuların ayak sesinde. Varsın bir yudum su veren olmasın, başımda biri bana su yok desin de. Yani varsın yalnız kalmayayım da Yeter ki kimse bir şey olmasın. Yalnız kalmaktan korkunu bir şiir anlatıyor arkadaşlar. Korkmuş. Peki şuraya bakalım. Varsın bir yudum su veren olmasın. Belki bir yudum su veren olmasın. Nedense bir yudum su veren, isterse bir yudum su veren olmasın. Başımda biri bana su yok desin de. İşte arkadaşlar cevabımız Ceyhan. Sanki ve çünkü de gelmiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat kullanılmamıştır? Yine olumsuzluk bildiren sözcüğün altını çizelim. Sinirim yatışıncaya kadar. Bakın kadar edatımız var. Hatta ne yapıyor? E kadar şeklinde vermiş. Çok net. Sonra yine çok sevdiği için için edatımız var arkadaşlar. Hiçbir şey söylemedim ama bağlaçtır. Edat değildir. Duygularımı fark etmiş gibiydi. Gibi edatı var. Hatta ek fiil alıp yüklem olmuş. Böyle sorular çıkabilir karşımıza. Aşağıdakilerin hangisinde bir edat ek fiil ek alıp yüklem olmuştur şeklinde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Ona söylemem gerekenlerin hiçbirini duymasını istemiyorum. Burada bir edatımız yok. Bu konuyu benimle ancak yemekte konuşabileceğini söyledi. Şimdi deneyeceğiz. Yerine sadece geliyor mu? Bu konuyu benimle sadece yemekte konuşabileceğini söyledi. Evet, geldiği için bu da edattır. O halde cevabımız Denizli. Devam edelim. Yukarıdaki şiir dizelerde altı çizili sözcüklerden hangisi anlamca birbirine yakındır? Bakalım arkadaşlar. Olur ki şimdi etmesin belki de. Direkt çıktı ama biz yine cümledeki anlamına bakalım. Şu macerayı işittim birinden 3 sene var. Olur ki dinleyecek bir meraklı kimse çıkar. Şimdi olur ki'nin yerine şunları koymayı deneyelim. Şimdi dinleyecek bir meraklı kimse çıkar. Etmesin dinleyecek meraklı kimse çıkar. Belki de dinleyecek bir meraklı kimse çıkar. Bakın şu macerayı işittim birinden 3 sene var. Belki de dinleyecek bir meraklı kimse çıkar. Olur ki ve belki gördüğünüz gibi arkadaşlar birbirinin yerine kullanılabiliyor. O halde cevabımız 1 ve 4. Yani Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kadar edatı bir zarfın derecesini göstermek amacıyla kullanılmıştır? Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Şuradan kalemimizi seçelim. Bu kadar çirkin ve kötü bir olay. Bakın arkadaşlar olay. Nasıl olay? Çirkin ve kötü bir olay. Bakın burası sıfattır. Sıfattan önce geldiği için sıfatın derecesini artırmış arkadaşlar. Yani çok çirkin ve kötü bir olay gibi. Ömrümde bu kadar kirli ve sefil mutfak. Nasıl mutfak? Kirli ve sefil. Bakın burası sıfattır. Yine sıfattan önce geldiği için sıfatı derecelendirmiş. Pek az mimari bu ışığı bu kadar lezzetle dokur. Nasıl dokur? Dokumak fiil. Bakın nasıl dokur lezzetle. O halde bu zarftır arkadaşlar. Ve zarftan önce geldiği için zarfı derecelendirmiş. Cevabımız A, C seçeneği. Şuraya bakarsak Avuç içi kadar dar bir deniz. Nasıl deniz? Dar. Bakın yine sıfattan önce gelmiş. Bu kadar güzel bir manzara. Nasıl manzara güzel? Yine sıfattan önce gelmiş. O halde A, B, D, E sıfatı, C seçeneği zarfı derecelendirmiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç iki sıfatı bağlamıştır? Bakalım işte bağlacımız nasıl ses? Yavaş ve yumuşak bir ses. İşte arkadaşlar yavaş ve yumuşak burada niteleme sıfatı. V bağlacı da iki sıfat arasına geldi. Yani iki sıfatı bağladı. Bu kadar kolay bir soru. Bakalım ama şöyle başka. Bakın V burada arkadaşlar iki tane cümleyi bağladı. Yani sıralı cümleyi bağladı. Bakalım araya girmek ve gördüğüm her şeyin benim için önemli olduğunu söylemek. Bakın araya girmek fiilimsi grubu. Gördüğüm her şeyin benim için önemli olduğunu söylemek. Yine fiilimsi grubu, fiilimsi gruplarını bağladı. Buraya bakıyorum yine bir cümle. Bir cümlede burada arkadaşlar V bağlacı yine cümleyi bağladı. Arabayı çalıştırdım. Cümle hep birlikte yola koyulduk cümle. Yine iki tane cümleyi bağladı. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? A seçeneği. Aşağıdaki cümlenin hangisinde edat yoktur? Sürekli uzlaşmaz ve kırıcıydık birbirimize karşı. Bakın e karşı. Hatırlayın e karşı, edek, edeğin. Karşı kıyı derken buradaki karşı sözcüğü sıfattır arkadaşlar. Edat olması için e karşı şeklinde kullanılması lazım. Fakat burada bir de gibi edatımız var. Belki de derken D bağlaç, korkmam gerektiği kadar, bakın kadar edatımız var. Bütün iyimserliğine rağmen bakın e rağmen arkadaşlar dikkat edin burada da edatımız var. Bencilliğin ve sahiplenmenin üstesinden gelmeye çalıştık derken buradaki V sözcüğü bağlaçtır. Edatımız yok. Cevabımız E seçeneği. Yukarıdaki cümlede numaralanmış sözcükler türlerine göre eşleştirilirse hangisi bu eşleştirmenin dışında kalır? Bakalım. Bütün söz. Hangi söz? Bütün söz. Sıfattır arkadaşlar. Özenle seçtiğini, nasıl seçtiğini özenle. Buradaki fiilimsiye sorduğumuz için zarftır. Çok kısıtlı olduğu, bakın nasıl olduğu, kısıtlı olduğu, buradaki çok sözcüğü de zarfı derecelendiren yine derecelendirme zarfıdır. Yani biz eşleştirirsek 2 ve 3'e ne dedik arkadaşlar? Zarf dedik. Devam edelim. İçin sözcüğü edattır. Şimdi ancak bakacağız. Ancak söylemesi gerekenleri söyleyebileceğini belirtti. Sadece söylemesi gerekenleri söyleyebileceğini belirtti. Bu ikisi de arkadaşlar ne oldu? Edat oldu. Sadece geldi çünkü yerine. Bütün sözcüğü tek başına sıfat olarak kaldı. Cevabımız A seçeneği. Hangi sıfat? Belgisiz sıfat. 11. Edatlar da ad soylu diğer sözcükler gibi ek eylem alarak yüklem görevinde kullanılabilir. Size ikinci veya üçüncü soruda böyle bir şeyden bahsetmiştim. Hatta gördüğünüz gibi aynı örnek gelmiş arkadaşlar. Şöyle yüklenmeye baktığınızda şöyle bakalım. Eğilmiş yüklemimiz kardeşlerim gibidir.
Vermişler, bilmeyecek ve eriyecek. Bunlar bizim yüklemimiz. Hangisi edat arkadaşlar? Gibi. İşte ek fiil ekini alıp yüklem olmuş. Cevabımız ne oldu? Bursa. <clears throat> Aşağıdaki cümlenin hangisinde edat cümleye neden sonuç ilişkisi katmıştır? Beni sahip olduğum şeylerden ayırmaya zorladığı için ona kızgındım. Neden ona kızgındım? Beni sahip olduğum şeylerden ayırmaya zorladığı için. İşte neden sonuç cümlesi. Bakalım ama diğerlerine. Biri senin kitaplarını ortalıkta bulursa bana zerre kadar şaşırmam. Bu zaten şart koşul, koşul sonuç cümlesi arkadaşlar. Bu nesnelerin kalıntıları bugün de yeryüzünde ek savaşların anıları gibi duruyor derken bu benzetme cümlesi. Biz ne kadar güçlenirsek yine koşul cümlesi. Düşüncelerini bilinmeyene doğru yapacakları yolculuklar üzerine odaklaştırmışlar derken burada da yok. Cevabımız A seçeneği. Hangisi edattır demiş. Bakalım edat görevinde kullanılmıştır. İyi bir şey. Nasıl şey? İyi. Sıfat. Daha iyi bir yer. Bu da sıfatı derecelendiren zarf. Bakın arkadaşlar iyi sözcüğü nasıl yer? İyi yer. Sıfat. Sıfattan önce gelmiş. Sıfatı derecelendirmiş. Derecelendirme zarfı. Bu yine sıfattır. Sonra kullanmak. Ne zaman kullanmak? Sonra zaman zarfı. Ama burada üzere sözcüğü arkadaşlar her zaman edattır. Onun sözcüğü de nedir? Zamirdir. Yani cevabımız Denizli. Yukarıdaki dörtlükte boş bırakılan yere aşağıdakilerin hangisinin getirilmesi uygun değildir? Zamandan zamana taşınması zor. İnsanın varlığı düşünmesi zor. Her sıkıntı çekilir şu yeryüzünde. Ne var ki sevgisiz yaşanması zor. Ama sevgisiz yaşanması zor. Yalnız zaten bunlar birbirine yerine kullanılabiliyor. Sevgisiz yaşanması zor. Hiç değilse sevgisiz yaşanması zor. Burası uymadı bakın arkadaşlar. Lakin sevgisiz yaşanması zor. Ki bu bağlaçlar zaten bu dört bağlaç aynı görevde kullanılan bağlaçtır. Bunun içine fakat ekleyebiliriz, ancak ekleyebiliriz. Ne yazık ki ekleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Eşleştireceğiz türlerine göre. Hangisi bu eşleşmenin dışında kalacak? Bakalım. Bir ömür ne kadar? Kadar almış sadece burada. Kadar aldığı için biz buna edat deriz. Ne kadar deseydi sıfat alırdık biz bunu. Ne kadar fotoğraf gibi almış yine edat deriz arkadaşlar. O zaman bu ikisi edattır. Öyle beyaz ve öyle korkutucu ki arkadaşlar buradaki bağlaç öyle beyaz, öyle korkutucu. Yani çok beyaz, çok korkutucu. Burada da zarf olarak vermiş derecelendirme zarfı sadece bağlaç olan sözcüğümüz ki cevabımız ne oldu? Edirne.
Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcükler türlerine göre eşleştirilirse hangi su eşleştirmenin dışında kalır? Biraz önceki gibi eşleştireceğiz. Edebi eseri fayda prensibi. Bakın fayda prensibi belirtisiz isim tamlaması. Yani isim. İle edattır. Fakat arkadaşlar şimdi burada ile yerine V gelmiyor. O yüzden biz edat diyoruz. Fakat Türk Dil Kurumu'na göre artık ile sözcüklerin hepsi bağlaçtır, unutmuyoruz. Fakat bu şu anki günümüz kaynaklarında ve yeni çıkacak kaynaklarında birçoğunda bunun hala değişeceğini düşünmüyorum. Siz şöyle yapın şu an soruları. İle yerine V gelirse, bağlaç gelmese edat diye yapmaya devam edin şimdilik. Çeşitli bakışlar, sıfat, göre edat, bazı bakış açıları sıfat. Yani şu ikisi bakın sıfat oldu. Şu ikisi edat oldu. O halde birinci cümle isim oldu arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Hangisinde edat da bağlaç da değildir? Oo, değişik bir soru bakın. Gençlik avunur şekilde yıldızla, yani yıldız ile. Bakın burada bir gençlik avunur şekilde yıldız ve gönül mü? Yıldız ile gönül. Yıldızla gönül, gönül yıldızla avunur şeklinde. He. Olmuyor ve burada edattır arkadaşlar. Bir perde ayırmakta gidenler ve bizi bağlaçtır. Şuraya bir daha bakmak istiyorum. Gençlik bir şekilde avunur, yıldız ve gönül şeklinde kullanmış galiba. Yani edat veya bağlaç. Boş yıllara bak da ağlayıp sızla. Arkadaşlar bakın, sızıdan sızlamak bu fiilden fiil yapan yapım ekidir. Yani edat da bağlaç da değildir. Hırsıyla hırsı ile, isteğiyle isteği ile bunlar edattır ama Ceyhan arkadaşlar nedir? Fiilden fiil yapar. Pardon, sızı isim, sızlamak fiil, isimden fiil yapan yapım eki. Bakın burada da türerken ünü düşmesi, yani ı düşmüş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç yan cümleciğin nesnelerini bağlamıştır? Bakalım. Bu acayip ve gergin yüz küçük çocuğu korkutuyordu. Korkutan ne? Bu acayip ve gergin yüz. Özneyi bağlamış bakın V bağlacı. Odalardan birinde 4-5 çocuk ve bir o kadar da kadın vardı. Var olan kim? 4-5 çocuk ve bir o kadar da kadın. Yine özneyi bağlamış. Küçük bir rüzgarın ve sessizliğin getirdiği yalnızlığı yaşıyordu. Yaşayan kim? O. Neyi yaşıyordu? Küçük bir rüzgarın ve sessizliğin getirdiği yalnızlığı. Fiile biz yükleme neyi, kimi, ne sorularını sorduğumuzda aldığımız cevap arkadaşlar neydi? Nesneydi. İşte burada nesneyi bağlamış. Cevabımız Ceyhan. Cümle ögesini bu sene işlemedik. 10. sınıf konumuzu arkadaşlar hatırlatayım. Ama 8. sınıftan hatırladığınızı düşünüyorum.
Edatlar da ismin durumunu belirlediğinde sıfat görevi üstlenirler. Yani hangisinde edat sıfat olmuştur diyor arkadaşlar. Haberi yokmuş gibi davranırdı. Nasıl davranırdı? Haberi yokmuş gibi. Bakın davranmak fiil olduğu için zarf. O hayal gibi bir kız. Hayal gibi kız. Nasıl kız? Hayal gibi kız. İşte size sıfat. Bakalım ama diğerlerine de bakmak istersiniz belki. Burada kuş gibi kaçar. Nasıl kaçar? Kuş gibi zarf olmuş arkadaşlar. Diğerlerinde zarf veya sıfat da olmamış. Devam edelim. Hangi ikisi sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Kültürdeki edebi hayatı gösteren detaylı biyografik inceleme. Nasıl inceleme? Detaylı biyografik sıfat gibi edat. Çok uzun, çok uzun bir zaman. Nasıl zaman? Uzun zaman çok arkadaşlar derecelendirme zarfı. Büyük ve uyumlu ekip yine ikisi de sıfat. Nasıl ekip? Büyük ve uyumlu. Yani sıfatları eşleştirelim. Geriye kalanları atalım. 1, 5 ve 4. cümle sıfatsa geriye ne kaldı? 2 ve 3. İşte onlardan biri edat, birisi de derecelendirme zarfıdır. Kaç sorumuz kaldı? Son iki sorumuz arkadaşlar. Hangisinde bağlaç vardır? Elindeki parayla küçük bir kumaşçı dükkan açmıştı. Yeterince deneyimiydi artık. Onca işe girip çıktıktan sonra yeni yolunda kendine daha çok güvenerek ilerleyebilirdi. Bu güven onu her sefer aldatmayacaktı. Hayat öğrencilere beklenmedik oyunlar da ayrı yazılan D daha her zaman bağlaçtır. O halde cevabımız Edirne. Ve son sorumuz. Hangisi yoktur? İsim, edat, bağlaç, sıfat, zamir. İsim zaten arkadaşlar olmaması neredeyse imkansızdır bu kadar uzun bir cümlede. İsmimiz var. Bakıyorum ele geçiren adamın doğrudan hangi adamın ele geçiren adam? Bakın sıfat da var. Eleyelim şöyle. İsim var, sıfat var. Erkek soyundan V, V gelmiş, bağlacımız var. Edat mı yok, zamir mi yok? Sonunda ben demiş arkadaşlar. O da zamirdir. O halde cevabımız nedir bizim? Edattır. Arkadaşlar sorularla pekiştirmeye çalıştım. Umarım faydası olmuştur. Siz yine bir konu tekrarını yapın. Ardından siz de kendiniz soru çözün. Daha da faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.